Merhaba dostlar. Ee, uzun süredir yaylaya gidemiyorduk. Bugün yaylaya gideceğiz. Aynı zamanda Oğulveren Gevrenci e, ziyaretine kurbanımız vardı. Kurbanımızı götüreceğiz. Ee, orada atlarım aç kalıyor diye bu köyden e, balyalarını aldım, saman aldım. Köpeklerimizin ekmeğini aldık. Bugün de yola çıkıyoruz. Bugün çekimleri hani hem yayladan yapacağız, e, hem de Gevrenci Oğulveren'den yapacağız. Bu şekilde devam edelim. Yetiş! Yetiş! Çalım! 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 Yetişim! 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 Oğlum! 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 Kızım benim, kızım, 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 kızım. Acıktınız mı? Ee, hiç pas vermiyorsunuz. Özlemedin mi oğlum sen beni çolum? Çalım? Yetişim? Tamam, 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 tamam. Yetişim? Kızcağım? Kızcağım? Gel. Çalış. Aslanım sen ne güzel olmuşsun böyle, büyüdün mü sen? Sen büyüdün mü? Hı? Güzel oğlum benim. Güzel oğlum benim. Güzel oğlum benim. Oy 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 oy. Isırma ısırma ama. Tamam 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 tamam. Oh! Pit pit pit. Çalo. Çalo. Koyunları sağım yapılıyor şu anda. Kont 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 kont. Kont. Kont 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 kont. Bu eşek de arkadaşlar yabancı gelmiş buraya. Bizim eşekleri de yoldan çıkarıp kaçırıyormuş.
Durun geliyorum. Atlarım aşağıda. Yele! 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 Kızım. Şimşek! Kızlarım. Bak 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 bak. Küçük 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 küçük. Küçük kont hele gel. Hele gelin bakayım, gelin, siz niye böyle korkak oldunuz ya? Gel tamam, gel bakalım. Gözlere bak hele, gözlere bak hele, gözlere bak hele. Gel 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 gel. Küçük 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 küçük. Küçük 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 küçük. Sen niye ürkeksin bu kadar? Korkma gel, korkma gel, korkma. Küçük küçük küçük. Küçük küçük küçük. Küçük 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 küçük. Ne yedin sen öyle? Arkadaşlar ee, yayladan kurbanımızı aldık. Şimdi Oğulveren ziyaretine doğru gidiyoruz. Arabada aşağıya kadar yer yok. Ben de kurbanın yanına bindim. Evet. Zirveye doğru yaklaşıyoruz. Bizimle çıkan Asya'mız var bir de. Asya. Asya. El sallar mısın?
El salla babacığım.
Bay bay yap. Evet. Asya da bizde tepeye kadar geldi, çıktı. Evet, geldik.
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 Geldik. Elindeki ne Asya? Taş.
Nereye geldik peki?
Uzağa mı geldik? Uzak nerede?
Orada. Evet, orası uzak. Değil mi? Uzak orası amcası.
Halacığım bura uzak mı? Uzak değil mi? Yorulduk. Bir de sıcak değil mi?
Koyunlarımız otlamadan geliyor Alenç'ten. Lori! Suya gidiyorlar. Oo. Ya şu yaralara bak ya. Kırkım yaraları. Hayvanlar ne hale gelmiş. Kahretsin. Öyle rezil bir kırkım yok. Koyunlar kaşınıyor hep, baksanıza. Lori! Sen büyüdün mü Lori? Zelişim? Kızım. Kızım. Lori? Lori, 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 Lori.
Yetiş nereye yetiş? Yetiş! Nereye oğlum? Gel!
Arkadaşlar kont ee, yara almış. Bayağı kötülemiş, zayıflamış, çok kötü olmuş ve kaçıyor. Ahırlardan çıkmıyor maalesef. Fazla karpuzları kalmıştı. Şşt, Çaloş sana kızarlar. Gel. Uraz. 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 At nerede amcası? Yeli hani? O mu yeli? Ha. Şimşek hani? Şimşek hani? Şimşek hangisi? Uraz. Aposu. Evet arkadaşlar. Yayla gerçekten çok serin. Ee, rüzgarı bir tarafta. Şu an yağmur başladı. Atlarımızı içeri alalım. Atla gidecektim. Yağmur başlayınca bırakmak zorunda kaldım. Gel. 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 Gel seninki burada. Güneş bir taraftan batıyor. Yağmur da yağıyor. Hadi aslanlarım hadi. Hadi da varız hadi aslanlarım benim. Askerler asker.
Üste, üzerindeydi. Akşam da var, yine devam ediyor. Yolla mı gidiyorsun abi? Çu. Çu. Koyun tam dolmamış ya. O kadar da yiyor ya. Çu. Ha! Ateş! Hadi davara sen de. Ateş davara. Hadi. Sen de gidiyorsun hadi. Hadi. Yeter daha, yavrularını köye götüreceğim zaten. Hadi koyuna hadi. Çok ayıp ya. Senin evde ne işin var? Çalış! Çalış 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 çalış! Çalış! Ateş, yavrular nereye götürüyorsun Ateş? Siz nereye gidiyorsunuz? Nereye gidiyorsunuz la? Yakalayacağım sizi, durun. Ula durun ula. Orası değil, atlar seni ezer. Gel. Küçük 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 küçük. Allah kahretsin. Yanlış ahıra mı girdin sen kızım? Ee, Erzincan'ın öz tulum peyniri e, yapım sürecinde şöyle anlatayım. Hani e, peynir öncelikle koyunlar sağıldıktan sonra e, peynir şırdan mayasıyla, yani tamamen doğal yöntemle mayalanıyor. Süzgeçlerde kelle peynir haline geliyor. E, kelle peynir haline geldikten sonra e, bunlar çuvallara, yani terhis çuvallara koyuluyor tuzlanaraktan. E, tuzlandıktan sonra bir hafta bekliyor. Bir hafta sonra bu e, birazcık hani birbirini tutuyor, kalıp oluyor. Bu tekrardan e, üfeleniyor, elle ufatılıyor. Tekrardan çuvala sert bir şekilde basılıyor. Daha sonrasında on beş gün, e, yani yaklaşık olarak on beş günlük bir süreç içerisinde tekrardan e, bu aşamaya geliyor, yani bidonlanma aşamasına geliyor. Peynir basımı da bu şekilde bidonlanıyor. Daha sonrasında hani e, soğuk hava deposu ya da soğutucularda kalıyor. E, bir süre sonra tam kıvamını alıyor peynir.